Ya hani bir laf vardır ya, zaman insanları değil ama armutları olgunlaştırır diye. Nedense bu zaman bizim armudun yanına hiç uğramamış. Herhalde baktı ki bundan bir şey olmaz diye vazgeçti yani. Böylece de o zaman denen devran bizden acısını çıkaracak gibi görünüyor.
Ne diyorsun sen baba ya? Ben ne yaptım şimdi? Ha? Ya 3 kuruş daha fazla para kazanalım diye yapmadığım şey kalmadı benim. Benim akranlarım sağda solda fink atıyorlar baba. Ama ben ne yapıyorum? Deli gibi, it gibi çalışıyorum. Ya her mahalleden bir tane teyzeyle kanka oldum. Senin yüzünden bütün arkadaş yaş ortalamam 60'a yükseldi.
Lan oğlum, senin yaşındakiler var ya, çoktan evlendiler. Şimdi çoluk çocuk bile dizdiler böyle boy boy.
Allah Allah. Hadi ya. Kimmiş onlar baba? Örnek versene bana bir tane.
E oğlum o zaman sen evlen de sen örnek gösterelim. Evlen şu aileyle işte. Ne var?
Ne?
Ya oğlum, kızın babasının parası var. İşi var. Ya bu devirde biraz kafanı kullanman lazım. Hani sen kızla evlenirsen biz de babasıyla hani ortak iş yaparız. Böyle hani ömrü billah kurtuluruz ya. Alan razı, satan razı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Demek senin bunca zamandır karın ağrın bu yüzden de ha? Öyle mi? Sen bana diyorsun ki şimdi git aileyle evlen, ailecek maddi olarak rahatlayalım, öyle mi? Baba, pardon ama ben senin evladın mıyım yoksa satılık malın mı? Ben bunu anlamadım.
Yok oğlum ya, ne malı, mal falan yok. Ben öyle demedim yani, sen yanlış anladın oğlum.
Sana yazıklar olsun be.
Vallahi bravo Veysel sana. Gurur duyuyor musun şimdi kendinle? Ya her şey para mı Veysel? Şu an buradan ardı ardına yolladıkların hayatındaki en değerli servetin. Ya bir de böyle düşün istersen ha?